Böyle bir parça zor bulursunuz. Devamlı iş yaptığınız için size tenzilat yapıyoruz. Ayrıca patronun dostluğu selamı yüzünden size kolaylık gösteriyoruz. Yirmi bin lira vereceksiniz. Yirmi bin lira da çok para değil.
Beni suçlama. Çalışamıyorum biliyorsun. Evde daha ekmek bekleyen üç çocuk var. Kızımdan başka satacak bir şeyimiz kalmadı. Kabul etmekten başka çaremiz yok. Biliyorsun, sonra sen hastasın. Sana ilaç almak lazım hanım.
Al bakalım babacığım şu parayı, hadi güle güle harca. Teyzeciğim ağlama, sil gözünün yaşını, hadi sil.
Anne! Anne!
Güzel parça, ne dersin ha?
Aha, iyi eğleneceğiz.
Bırakın beni, istemiyorum, istemiyorum!
Ne demek istemiyorum be, para verdik.
İstemiyorum, bırakın beni!
Buraya, kalk şuraya yavrum.
Bırakın beni! Yapmayın!
Gel buraya kız, tut şunu!
Gelmeyin üstüme, atarım kendimi!
Sakın bir delilik yapma!
Ne güzel eğleniyorduk yavrum!
Gel buraya! Niye tutmadın kızı be? Kendini atacağını nereden bilebilir? Katil olduk, cinayet işledik! Dur, dışarıda biri var.
Ya kızın düştüğünü gördüyse, ya bizi de gördüyse?
Kaçalım. Geliyor.
Takip ediyor. Hadi, hadi.
Hadi.
Genç bir kızın ölümüne sebep oldunuz. Tanıyor musunuz beni?
Bu Cemil, Dayı Cemil.
Tanıdığınıza göre gideceğiniz yeri biliyorsunuz. Yürüyün.
Biz kızı paramızla aldık. Sattılar bize.
Bir sigara ver.
Buyur Dayı Cemil.
Niyetimiz cinayet değildi. Eğlenmek istiyorduk.
Esrarı nereden alıyorsunuz? İsmi ne? Malı kim veriyor size? Söyleyin!
Çöplük diye bir yerde satıyorlarmış esrarları.
Gel, gel bakalım. Bir sigara ver, boş olsun. Kaç yaşındasın?
On yedi.
Tertemiz bir yüzün var. Gidiyoruz.
Nereye abi?
Dayı Cemil senin gibi çocukları zehirleyen satıcıyı nereye götürür?
Yapma abi! Beni karakola götürme abi!
Yürü!
Abi!
Yürü!
Yalvarırım abi, beni karakola götürme abi!
Yürü lan! Yürü! Sallama!
Abi!
Bakıyorum işleri iyi gidiyor komiser Cemil.
Ne?
Şey, affedersin Dayı Cemil.
Hah, şimdi oldu.